Gülün faydaları, gül çiçeğinin faydaları, gül yaprağının faydaları nedir? Gül çiçeği, gül yaprağı çok eski çağlardan beri gül yağı kremlerinde gül suyu kullanılmaktadır. Mevlütlerde, kandillerde organik bir ürün olduğu için gül suyundan, gül çiçeklerinden yapılmış gül yağı kullanılmaktadır. Haricen cilt sağlığında, el ve ayak çatlaklarında, saç ve cilt sağlığında çok faydalı olan gül çiçeklerinin yapraklarının çayı bir mikrop öldürücü, parazit öldürücüdür. Ve yine iltihap giderici özelliği olmasından dolayı bademcik iltihabında, boğaz iltihabında, solunum yolları iltihaplanmalarında çok faydalıdır. Yine ağız içi yaralarda gül suyuyla yapılan gargarada ağız içi yaralarında, diş eti hastalıklarında oldukça faydalıdır. Yine gül suyu yapraklarından, gül yapraklarından elde edilmiş gül suyu mide bulantılarını kesmektedir. Mide şişkinlik hazımsızlıklarını gidermektedir. Mide bulantısını kesmektedir. Uzun zamandan beri bilgisayar başında ortamda çalışan insanlarda oluşan gözlerindeki kanlanma, göz tansiyonu gibi belirtilere karşı gül yapraklarından elde edilen suyuyla gözleri yıkanarak banyo yapıldığında gözlerdeki şişkinliği, kızarıklığı almaktadır. Ve ishal kesici de özelliği olan gül yapraklarından elde edilen gül suyu bir mikrop öldürücüdür. Ve bademcik iltihaplarında, solunum yolu iltihaplarında iltihap giderici olan orta kulak iltihabı gibi iltihaplı hastalıklarda iltihap giderici olan gül yaprakları çiçeği soğuk algınlığı ve gripal enfeksiyonlardaki hastalıkları iyileşmesinde faydalı olmaktadır. Mide ağrılarını, mide kramplarını, sabahları aç karnına oluşan mide bulantısında kesen gül yapraklarından elde edilen gül suyu faydaları, özellikle gül yapraklarından elde edilen gül yağı bildiğimiz el ve ayak çatlaklarında, cilt kuruluğunda, cildi nemlendirici özelliği olduğundan ve deodorant, parfüm, kolonya gibi çeşitli güzel kokular yapılan gül yaprakların çiçeği, gül yağından sabunlar ve çeşitli güzellik ürünleri de yapılmaktadır. İşte bir gül bahçesinde şifalı güldür. Gül yaprakları ile yapılan banyoda vücuttaki Gözenekleri ve saç köklerini açan gül suyuyla yapılan banyo saç gözeneklerini açtığı için, cilt gözeneklerini açtığı için cilde rahatlık ve nemlilik vermektedir. Cilt sağlığını.